Ah Be Abi isimli bir skeç gelecek şimdi. Gözde Ayşegül Atakan Ezgi yazdı bunu. Kız abisi olan var mı? Aranızda. Kız kardeşi olanlar var mı?
Kız abisi olan ne biçim soru lan?
Kız abisi ne ya? Soruya bak. Sonra da nasıl sorular soruyorsun Cihan derler tabii. Evet, doğru. Evet. Mikrofon alabilir miyim? Kimdi oradan el kaldıran? Şöyle uzatabilir misiniz iki kişi? Siz kız abisi, abi misiniz? Ne abi? Mikrofon.
Ben de kız abisiyim. Evet.
Ha tamam, sen de olursun abi. Olursun abi diye yani. İsim Burak abi, hoş geldin.
Burak. Hoş bulduk.
Kız eşiniz mi?
Kardeşim.
Tam aradığın tablo kız abisi.
Evet ya, vallahi ne güzel oldu. Kardeşiniz korkuyorum şu an senden. <laughs> Yemin ediyorum.
Sizden daha korkutucu olacak biri. Ayıp mı oldu?
Yok be, şaka yapıyorum ben. Benim bakışım öyle. Kız kardeşinizin erkek arkadaşı var mı?
Var.
Allah Allah. Dur bir şeyin peşinde Cihan ama dur bakalım ne olacak.
Tanıyor musunuz? Ne zaman tanıştın?
1,5 yıl, bir yıl.
Bir yıl oldu.
Evet.
Peki bir yıl mı olmuştu?
Tam birinci yılımızın sonlarına doğru tanıştırdım, evet.
Yok. Erkek arkadaşına sen kaç yıl verdiğinde bir yıl oldu abinin tanışması?
Bir yıl sonra zaten tanıştırdım. Bizim de tam bir yılımız olmuştu. Yakın
O gün
Kız gene anlıyor soruları.
zamanlar, evet.
Vallahi helal olsun.
bence daha hazırlıklı. Tamam. Yani böyle bir yerde mesela yakalasaydın kız kardeşini o zamanlar tanışmadan önce bir erkek arkadaşıyla, çok korkuyorum bu soruyu sorarken sana çok böyle şey. <laughs> Ve geldin gördün onu. Nasıl tepki verirdi erkek arkadaşın abini gördüğünde?
Çok heyecanlanacağını sanmıyorum. Çok medeni bir insan olduğu için abimle tanışırdı. Abimin de bir bilgisi vardı zaten, paylaşmıştım. Otururlardı, tanışırlardı diye düşünüyorum. Birlikte kahve içerdik.
Ayrıca oğlum kız abilerinin kralı benim lan, Mükreminim ben.
Evet. Ama siz tüm Türkiye'deki kızların bir ara abisiydiniz.
Olayın edebiyatı bende tabii.
Sadece kızların.
Biz de kendimize göre anlayışlıyız biz de canım yani. Az çektirmedim değil mi? Doğru vallahi.
O dönemdeki flörtlerdeki o tatlılığı da siz sağladınız bu arada. Teşekkür ederiz. Yani bazı abiler de üzülmediyse sizin yüzünüzden de üzülmemiş olabilir yani.
Eyvallah kardeşim. Yılbaşı olmadığı için fazla oynayamıyorum. Artık yıldan yıla, her sene bir kere. Evet buyurun. Buyurun Cihan'cığım.
Tamamdır. Çok güçlü alkış daha. Ah be abi geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hala gelmedi değil mi?
Yok, gelmedi. İşte yemeğimi yedim, kahvemi içtim. Bir ara midem bozuldu, tuvalete gittim. Üstüne soda içiyorum, yok.
Tövbe tövbe, kaç dakika oldu?
40.
40 dakikadır sen burada mı bekliyorsun ya?
Burada bekliyorum.
Ayıp sana be adam. 40 dakikadır bu kız burada bekliyor. İnsan bir buraya gelir. Gelsen ölür müsün be?
Ölür. Ölür Evo, ölür. Bir kere zamanında gelse ölür.
Hayır, sen kalkarken yakalamışlığı var seni ya.
Hı hı.
Ayıp ya. Bu kadar da olmaz ya.
Aşkım, aşkım bak.
Neredesin lan sen? He? Neredesin oğlum sen?
Ne lan bu?
Konuş.
Yiyeceğim tribi fragmanı mı bu? Ne bu?
Oğlum, kız burada ağaç oldu ya.
Allah Allah, git bana soda getir hadi.
Soda mı?
Evet, garson değil misin?
Doğru, ben garsonum. Yemek de yemiş, üstüne soda içecek. Romantik yemeği unut sen. Doğru, ben garsonum, ben soda getireyim.
Hadi ben onun gönlünü alırım, hadi.
Onun gönlünü alırsın da benim gönlümü kim alacak?
Kardeşim, siktir git hadi.
Efendim?
Ama o hoca için geçerliydi ya.
Kabasın. Bildiğin kabasın.
Aşkım.
Ya Safa, ben sana artık ne diyeyim ya?
Aşkım çok özür dilerim. Ne desen haklısın ya.
Öküzsün o zaman.
Öküzüm ama sevimli bir öküzüm.
Ne bu be? Nereden çıktı bu?
Mö.
Mö mü?
Evet mö.
<laughs> Ne yapıyorsun, insanlar bakıyor.
Bir öküzün kendini affettirme çabaları canım.
Oldu canım. Yap yap, özür dile.
Aşkım geç kaldığım için çiçek almadım. Çiçek aldığım için geç kaldım ben.
İnanmıyorum.
Aşkım ben sana ne zaman yalan söyledim? Ha? Ha minnoşum?
Ne?
Ha çiçeğim? Ha böceğim söyle ne zaman yalan söyledim? Ne zaman söyledim?
Ya Safa ya, ben abimden kaçıyorum.
Ha?
Gizli kapaklı işler yapıyorum seninle buluşabilmek için. Sen beni burada bekletiyorsun.
Abin.
Abim.
O abim var ya seni istemeye geldiğimde böyle mum gibi böyle bekleyecek böyle.
Ya.
Mum gibi. Duyuyorum böyle serserilikler falan yapıyormuş. Göreceksin sen. Seni aşiretimin kraliçesi yapacak kızım.
Ne var? Gerçekten.
Ha.
Abim. Abim, abim.
Ne?
Abim.
İşte abin böyle böyle mum gibi bekleyecek böyle.
Abim, abim diyorum.
Sen görürsün.
Abim.
Ha o...
Ne oluyor lan burada?
Abicim. <laughs> Düşündüğün gibi dilini düşün.
Nasıl lan düşündüğüm gibi değil ne lan?
Bilmiyorum.
Ne oluyor lan burada? Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen benim kız kardeşimin yanında?
Aa ne oluyor be?
Ötüsünü bozuyorsun, çeksene yine. Elle de abi beni elliyor.
Ne yapıyorsun?
Kızım götümü kurtarıyorum, dur.
Devam.
Ne oluyor lan?
İyi, ne? Bir şey yok.
Ne oluyor ya?
Bir dakika yani siz şimdi şey değil mi?
Ya. Hayır. Abi saçmalama.
Ne değil mi? Ne diyor?
Şey sandı bizi.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. <laughs> Affedersin. Aa, yanlış cevap. Sen bizim sevgili misin aptal ya?
Ay saçma.
Ay vallahi kusacağım.
Bu çiçek kime lan peki?
O çiçek kime?
Ne bileyim ben kime?
Ne bilsin kız?
Nasıl diyebilirsin kız öyle bir? Kime lan bu çiçek?
Siparişiniz var mı?
Evo'ya. Bu çiçekler Safa'dan Evo'ya.
Ne şimdi bu çiçek?
Siklamen.
Ne münasebet?
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Beni sevmiyor işte. Ben sana söyledim ya. Sevmiyorsun değil mi beni? Boş boşuna çaba sarf ediyorum burada.
Ne bileyim abi, siklameni beklemiyordum.
Abi dedi.
Abi mi? Bana abi dedi. Abi dedi bana. Abi dedi bana. Abi dedi. Abi dedi bana.
Ebo, Ebo kurban olayım yardım et. Abim geldi. Vallahi beni mahveder.
Abi.
Kızım burada ne oluyor? Benden ne istiyorsunuz ya?
İşte Safa şeymiş, sen de onun şeyiymişsin.
Oha oğlum ben yapamam lan öyle şey manyak.
500 lira, 500, 500.
Safa! Demek bana çiçek aldın mı? Bu çiçekler çok güzel.
Artık karar ver sen de. Barıştık mı barışmadık mı yeter.
Bilmem, karar veremedim ki.
100 lira daha.
Ya neden olmasın?
Çok mutlu oldum, sağ ol.
İyi, o zaman ben bunları bahçeye koyayım.
Bunlar böyle.
Kusura bakmayın ya, ben çünkü şey oldum. Şimdi yani bizde kız erkek yan yana bir kafede geldim, ben kafayı yiyorum.
Ne?
Bize göre değil, ters anladın mı bize?
Sen niye geldin abi?
Kız arkadaşımla görüşeceğim.
Anladım. Seni de seven birileri var.
Niye olmasın mı?
Nesi eksik ya? Gayet güzel.
Eyvallah kardeşim de sen çok şey yapma yine de.
Ne yapmayayım?
Tamam Safa gel biz şeyi konuşacaktık ya seninle Ebo'yla ne yapacaksın?
Aa hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar tanıştırayım, kız arkadaşım.
Gökçe?
Abi?
Abi mi?
Abi kurban olsun sana.
Nasıl yani?
Bizim mahallenin kızıdır Gökçe. Çok severim.
Evet, bizim mahallenin kızıyım ben de.
Ha.
Sesine ne oldu Safa abi?
Üşütmüşüm canım.
Tamam ben Deren ben de Safa'nın arkadaşı, normal arkadaşıyım.
Ha, aynen. Ben de girişte bir korktum ama öyle korkulacak bir durum yokmuş ortada yani.
Ya zaten neden korkulacak bir durum olsun ki? Böyle iki arkadaş buluşmuşlar yani. Gizli saklı bir şey yok zaten. Yapacak olan kapı arkasında. <laughs> Kimsenin haberi olmaz yapar değil mi?
Değil mi? Yapıyormuş da haberimiz yapma.
Ne? Ha ha. Ya madem herkes böyle birbirini tanıyor, şu masaları birleştirip birer çay içmeyelim mi?
Çok iyi, çok iyi fikir. Hadi birleştirelim bakalım ne konuşuyorsunuz.
Ha.
Ha, gel bakalım, gel. Gel, otur, gel.
Ya var ya, bu kızın bir abisi var. Yemin ediyorum başa bela ya. Nefesi hep ensesinde. Bir türlü görüşmemize izin vermiyor.
Ne sandın lan tırpan?
Efendim?
Derdi. Burada olsaydı kesin derdi. Çok affedersiniz, bir şey soracağım.
Tabii buyurun.
Çok merak ettiğim bir soru bu. Evlilik düşünüyor musunuz?
Yani şu an öyle şeyler konuşmuyoruz pek.
Sen oyalıyor musun kızı?
Düşünmüyoruz.
Ha, öyle olunca oyalıyor mu oluyor Safa'cığım?
Yani böyle kafe köşelerinde, böyle tenhalarda gezince falan filan bir de evlilik düşünüyor musunuz deyince yok diyorsunuz ha? Vay be!
E bunu öğrendiğim iyi oldu. Safoş.
Her erkek aynı değil tabii.
Aynen, aynen. <laughs> Ya biz zaten ben daha okuyorum ya, onun için.
O zaman okulunu bitir abisi.
Abisi falan demesek benim tüylerim diken diken oluyordu.
Aldatmış, dur. Çok affedersin canım, sana bir şey daha soracağım. Evet. Sen hadi abini atlattın. Abini sırtından bıçakladın. Abini böyle peçete gibi kullandın, attın. Babanı nasıl atlattın çok merak ediyorum. De hele bakalım.
Merveler.
Merveler. <laughs>
O numara hala çalışıyor mu ya?
Yani şimdi benim babam biraz baskıcı olduğundan öyle şeyler diyorum hala bazen.
Bunun babasına kızlı ve öfkeli Hüsamettin derler.
Hı.
Böyle kızların üstüne çok titrer bu.
Ya aman baba falan hep kızar canım. Yani sonuçta şu çıkan güzelliğe bakar mısın ya Rabbi ya var ya. Bence sevenler kavuşmalı abi.
Değil mi? Değil mi? Kavuşsun sevenler be.
Tabii canım ya bak bitiyorum buna ya vallahi öpeceğim bir tane.
He.
Bir tane öpeceğim dayanamam bir tane.
Başka yerde yaparsın.
Oh rahatladım yemin ediyorum.
Ben de öpeceğim lan.
Ya yemin ediyorum şekerim düşüp tansiyonum yükseliyor. Ben bir tane daha öpeceğim dayanamam.
Vallahi dayanamıyorum. Ben de öpeceğim.
Ulan arkadaş olduğunuza inanmasam var ya sana çok pis çıkartırım ha.
Ben sana buradan bir çıkartırım.
Efendim?
Ben bir lavaboya gideyim.
Ha.
Bastı burası beni, biraz çıkartayım.
Ay abicim Safa kötü oldu. Arkadaşıma bir bakmam lazım.
Abi biz pardon aşkım, biz gitsek mi yavaştan?
Abi diyor bana. Güzelim daha çaylarımız gelmedi.
Ya her zaman çay içecek zamanımız olur da böyle hani başımıza bir şey gelmeden gidecek vaktimiz olmayabilir. Onun için diyorum ben.
Ya senin yanında ben varken senin başına ne gelebilir ya? Ya hadi bir de bana senin başına ne gelebilir ya ben varken?
Yani babam.
Ha kız arkadaşımla kafede oturuyorum neymiş babası giriyor.
Yok babam.
<laughs> Baba ne?
<laughs> Baba?
Gökçe,
Baba senin ne işin var burada?
seni takip ettim.
Niye?
Çünkü ben babayım. Bence yeterli bir sebep. He? Ayrıca sana fiziksel temasta bulunan bu adam, bu şahsiyet kim oluyor acaba?
Selam baby.
Ay merhaba. <laughs> Ben Hamza. Kısaca bana Ham diyebilirsin.
Senin kalıbına ya. Evet, Ham benim çok yakın arkadaşım. Hatta abimin arkadaşı baba.
Abinin arkadaşı mı? Abin de mi burada?
Geldik biz bak. Baba?
Baba mı?
Evet baba.
Baba!
Safa senin sesine ne oldu lan?
Üşütmüşüm.
Lan senin ne işin var burada?
Biz oturuyorduk.
Biz Deren'le burada oturuyorduk. Oturuyorduk.
<laughs> Evet, öyle.
Tamam.
Oturuyorduk öyle.
Biz de arkadaşız zaten.
Evet, Deren benim gerçekten öyle sayılır yani.
Kardeşim.
Kardeşim sayılır benim.
Çaylar geldi. Safa kakule seviyor diye içine kakule de koydum. Safa sen benim kakulemin tadını iyi biliyorsun.
Lan nereden biliyor bu senin kakuleni? Ne oluyor lan burada?
Bu sinirli beyefendi kim?
Babam.
Babam mı? Öpeyim amcacığım.
Tamam tamam oğlum. Lan nasıl bir ekip bu? Kim kiminle ne yapıyor, ne ediyor? Hiçbir şey anlamadım lan.
Ben anlatayım efendim. Biz Safa'yla daha önce küsmüştük.
Ne?
Küsmüştük. Bu gitti bana çiçek aldı.
Ne çiçeği?
Siklamen.
Ne diyorsun oğlum?
Tamam bir sus. Ben anlatayım amcacığım. Safa ile biz sevgiliyiz, biz beraberiz.
Merhaba abi.
Kızma, biz de Hamza ile beraberiz.
Hamza aynı zamanda benim abim olur.
Öpeyim baba. Öpeyim babacığım.
Tamam tamam, gerek yok, gerek yok. Bu arkadaş kim peki?
Anlatayım efendim. Biz Safa'yla...
Oğlum tamam lan, çık lan. Rolden çık tamam.
Öf be, bir rol yaptırmadınız be. Zaten toptancı gelecekti.
İyi ki takip etmişim seni bak. İyi ki takip etmişim. Ne yapacaksınız buradan sonra? Çıkıp sinemaya mı gideceksiniz? Sinemada ne yapacaksınız? En arka sırada oturacaksınız. Ondan sonrası tam bir muamma. Tam bir sır.
Bunlar var ya bunlar, katakulli de marka olmuşlar, marka.
Yok Merve'lermiş, yok kafelerde gizli gizli buluşmalarmış. Yer miyiz lan biz?
Kızım ben sana güvenemeyecek miyim ha? Ben sana güvenemeyecek miyim? Sen niye böyle yapıyorsun?
Ya sizin yüzünüzden baba.
Evet abi, ne bakıyorsun öyle? Sizin yüzünüzden. Ya bana böyle ağzını açıp şimdi seni yengenle tanıştıracağım <laughs> diyorsun. Ya bu kadının da bir abisi olduğu aklına gelmiyor.
Yani ben de birilerinin kız kardeşi, birilerinin sevgilisiyim. Senin o Deren'e söylediğin her şey benim için de geçerli. Farkında mısın? Ya yeter bunu artık bir bırakın. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım baba? Ya senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Hah, doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi?
Bunun gölgesinden ne olacak ya?
Yok yok, bunlar bizi anlamayacak. Ben gidiyorum Gökçe, geliyor musun?
Geliyorum.
Gel.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yani ne kadar idrak ettin şurada olanı bilmiyorum ama bir oturun düşünün ya. Bir düşünün artık yani.
Vay be. Vallahi hiç böyle düşünmemiştim yani.
Vallahi ben de hiç düşünmedim.
Benim de pek içim el vermiyor ama kızlar haklı galiba.
Kakulemden tatmak isteyen var mı?
ÇG diyenler zil mi diyorsunuz? Gel bakalım Hamza Efendi. Kim yazmıştı?
Atakan, Gözde, Ayşegül, ben.
Aferin size, yazarlarımıza da bir alkış. Çok güzel bir durum kurdunuz. Ve güzel de oynadınız. Değişimler falan güzel idi. Bence önermesi esastır. Hep yani bizi sürekli izleyenler bunu bilirler. Bir skecin, dizinin, filmin içinde detay detay sahnelerin ne olduğunun bir önemi yoktur. Sonunda ne diyor? Sonunda ne diyor? Mesela bir dizi intikam iyidir diyorsa o yanlış bir şey yapıyor. İçinde ne olduğunun bir önemi yok. Çok sağlam bir önerme. Güzeldi, sonuçlandı. Evliya bugün izinde sanıyordum. Meğerse değilmiş. Yoktu değil mi? İlk skeçlerde yoktu sen.
İlk perdede yoktu.
Saçları ütülüyordun herhalde o arada. Düz saçta gitti çocuğa yalnız. Gerçekten. Yani her şeyde dış güzellik değil Evliya. Biraz daha oyunculuğuna yüklen. Senin kendi saçınla da bunu elde edebilirsin. Sakın yapma. No Country for Old Men filmini seyredenler şu anda evet çok AB plus bir gönderme yaptım şu anda, biliyor musunuz? Evet. Sessizce dağılabiliriz. Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.